Kiminle oturup kalkarsan, onun sıfatı sana sirayet eder ve senin bundan asla haberin olmaz. Gafil kimselerle oturup arkadaşlık eden kimselerin tabiatı, farkında olmadan onların tabiatından birçok günahların tohumunu alır. Bir sözü söyleyeceğin zaman düşün. Eğer o sözü söylemediğin zaman mesul olacaksan söyle. Yoksa sus. Bir şeye düşman olacaksan onu bilmen gerekir. Bir şeyi savunacaksan yine onu bilmen gerekir. Bedenine değil, kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü kişi bedeni kadar değil, ruhu kadar insandır. Tecrübe, aklın hocası, düşüncenin de rehberidir. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmeyen, cevizin hepsini kabuk zanneder. Kişinin en fazla temizlemesi gerekli şey dilidir. Cahillerle tartışmaya girmeyin, ben hiç yenemedim. Uzun mesafelere ulaşmak, yakın mesafeleri aşmakla mümkündür. Ahir zaman insanları görünüşte dost, hakikatte düşmandırlar. Kişinin kendi nefsine hakim olması, saadetin tamamı, şehvetin ve nefsin kişiye hakim olması ise şekavetin tamamıdır. Bereket hayatınızdan çekilirse, çuval dolusu paranızla aç gezersiniz. Birisiyle tartışırken vakar ve efendiliğini elden bırakma. Atalarının dindarlığı ile kurtulacağını sananlar, babalarının yemesiyle doyacağını zannedenler gibidir. İlmi ile amel etmeyen alim, başkalarını giydirdiği halde kendisi çıplak olan iğne gibidir. Okumak üç türlüdür. Dilin okuması kıraat, aklın okuması tefekkür, kalbin okuması hayattır. Şehvet hükümdarları köle, sabır köleleri hükümdar yapar. Ölü olsun, diri olsun sakın kimseyi küçük görme. Sonra helak olursun. Çünkü bilemezsin. Belki o senden daha hayırlı biridir. İnsanoğlunun iki önemli zaafı vardır. Sevdiğinde hiç kusur görmez, sevmediği kişide hiç meziyet görmez. Çok işte çırak olacağına bir işte usta ol. Layık olmadan makam sahibi olanlar aslarını ısırıp üstlerine kuyruk sallarlar. Say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa.
Mezardakilerin pişman oldukları şeyler için diriler birbirini yiyor. Dert etmeyeceği halde nasılsın diye sormak münafıklıkta bir mertebedir. Bazı insanlar zahiri bütün ibadetleri yaparlar fakat kalplerini gözetmezler, içleri kibir, haset, riya doludur. Kalp kırarlar, herkesle kavgalı ve öfkelidirler. Bilmezler ki kötü huy bütün ibadetleri yok eder. Bilmezler ki bütün ibadetlerin başı güzel ahlaktır, iyi huydur. Kendisinden yüz çevirenin bile rızkını veren Allah, kendisine yönelene neler vermez ki? Tevekkül, bütün dünya bir araya gelip engellemeye çalışsa bile, Allah'ın senin için takdir ettiği şeyin sana ulaşacağına. Bütün dünya bir araya gelip sana yardıma çalışsa bile, Allah'ın senin için takdir etmediği bir şeyin sana ulaşmayacağına inanmandır. Sana Allah'ı hatırlatacak bir arkadaş bulunca ona sımsıkı sarıl, ondan ayrılma, onu küçümseme. Onu kendin için bir devlet bil. Allah katında övülüyorsan, insanların ayıplamasından bir şey çıkmaz. Allah katında ayıplanıyorsan, insanların övmesinin faydası olmaz. Ey oğul! Birisiyle tartışırken vakar ve efendiliğini elden bırakma. Bilgisizliğini ortaya koyma. Bu konuda aceleci olma. Delillerini getirirken çok iyi düşün. Tartıştığın kimseyle aranda hakem olarak yumuşak huyunu gör. Elinle ve parmağınla fazla işarette bulunma. Fazla heyecanlanıp yüzün turp gibi olmasın. Şakakların terlemesin. Karşındaki adam sana ölçüsüz davranır, küstahlıkta bulunursa sen de nezih ve ağırbaşlı davran. Seni kızdıracak olursa yine ölçülü konuşmaya çalış, kendi şerefini düşün. İnsan iki küçük et parçasıyla ölçülür. Kalbi ve dili. Kalpler hırsız gibidir. Yanındaki kişinin ahlakını çalar.